Minecraft oynuyoruz. İlk reklam çıktı, ben reklamı kapatayım. Hadi bakalım oyunumuza başlayalım. Bir dünya yüklensin. Bugünkü ikinci videom galiba. Bugün üçüncü videom galiba. Yapma. Çok. Ha, devam ediyormuş. Hemen şu tavukları, tavukları pişirmişem yapayım onlara. İki tane çıkar mı tüy ya? Sen de sen de uç. Kaçma kaçma. Neredesin? Ben bari Minecraft oynamayı yani oynamıyordum da arkadaşlarımın isteğine göre yaptım. Arkadaşlar Abdullah Şen benim en yakın arkadaşım. Onun videolarına abone olmayı unutmayın. Brawl Stars çekiyor. Ay, kırmadı, ben korktum. Oyunu beni attı. İnternet çekmiyor, çok korktum ya. Hadi kır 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 kır. Allah. Eski Minecraft'lardan kim kaldı be? Eh. Ben de Minecraft görüyorum. Ay şu, şu ağaçları hiç sevmiyorum ya. Nefret ediyorum. Kırayım kırabildiğim kadar. Ah güzel. Şimdi ben birazcık odun kırıp geleyim. Arkadaşlar azıcık topladım, kendime bazı eşyalar yaptım. Arkadaşlar şu ağaçtan nefret ediyorum. Şu ağacı biraz kırdım. Şundaki ağacı kemirdim. Azıcık yavaş gideceğim çünkü mamam az. Mamam yok. Mamasız. Ne kadar etimiz var? İki tane tavuk eti, beş tane şey normal. Ee, inek eti. Ben gidip şey kalsam ya. Aa, şeker kamışı. Aa, şeker kamışı lazım olacak. Hocam. Geçen beş abone on abone falan istedim ama öyle bir şey gelmez. Çok. Yani ben size güvenmiyorum bu kadar fazla geleceğine. Beni kırdınız ama çok abone gelmedi. Hadi bugün bu sizin için beş, bu üçüncü videomu atıyorum ama. Gerçekten like atın lütfen arkadaşlar. Değil mi? Değil mi Erdem?
Hı. Bence tabime yer katacağım. Hem de mis gibi yer katacağım ya.
Tamam Erdem.
Siz bilmeyeceksiniz. dokuz bin yer katacağım abime.
Atamazsın kendini o kadar. Şöyle düzleyeyim azıcık, tamam. Şimdi bir de
Kalem pişman abi.
şimdi şu blokları bir çevireyim mi?
Artık ben susacağım.
Ha, ya, yani sus. Kaç dakika?
Yani ama.
No.
Var. Bu zamana kadar hemen şey yapmamız gerekiyor. Yatak yapmam gerekiyor. Sırası yemek toplamam gerekiyor. Şu konu niye çıkmıyor bu serinde? Serinde çıkmıyor. Hemen çok çok konuştum. Hemen gidip şey yapayım. Kırayım şurayı da. Toplayayım taşları. Arkadaşlar bugün uzun uzun çok toplayamadığım için birazcık taştan ev falan yapacağım. Isıtıp. Taşları ısıtıp ev yapacağım. Taştan ev yapacağım yani. Yani bilmiyorum. Benim modern ev yapmaya çalışacağım biraz ama bir, vallahi ben en sevdiğim Minecraft YouTuber'larından Minecraft YouTuber'ları izleyip yapıyorum. Onları benzetip. Benim, benim en sevdiğim Allah aklıma geldi. Ben kapatayım ve reklam bitince video başlarım. Geri geldim arkadaşlar. En son taş kırmaya devam ediyorduk. Kardeşi. Şunlardan da ev yapabilirim ama bilmiyorum. Bu sefer bugünlük bu videoda belki yapmayabilirim. Bilmiyorum.
Abi çok daha senin taşın.
Yok yok toplayalım bayağı.
Top top. Bak iki tane iki şey çeşit olsun abi, yeter o kadar bir şey değil mi?
Şimdi ama şimdi.
Hmm.
Şöyle yapayım da anlaşılsın şöyle. Koyayım anlaşılsın.
Abi şuradan düşmüş o ya.
Gördüm.
Ben de gördüm.
Bir tane yapalım şimdi fırın.
Hemen fidanı alsın abi.
Fırın yapalım şimdi. Buraya ne koyalım? Bunu koyalım. E, acı şu yerin bir tane komple koyalım.
Pişsin yemek yer.
Şöyle bir tane taş taş şey yapayım. Taş balta, taş kazma güzel.
İyi abi.
Bir tane daha chest yapayım. Bir gereksiz eşyalar atayım.
Hı, abi sandık diye bize gerekiyor. Abi sen her bir şey alırsan ben söyleyeceğim arkadaşlarımıza.
E, aferin aferin. Şimdi böyle çok bana çok gereken eşyaları atayım.
Evet.
Şöyle şunlar şu anda bana.
Bunlar bize gerekiyor. Şu anlık.
Üç tane bifteki alayım.
Şu anlık bunlar gerekiyor bize.
Şu bir tane çıksın. Tamam.
Ee, pişmiş, pişmiş hediye.
Şunu yiyeyim. Şu üçüncü, üçüncü dişte.
Abi.
Üçüncü dişte gidince yiyeceğim. Bitti.
Abi.
Heh.
Bak. Kaymamış olsun, kıymış olsun da şey.
O neydi lan? T N T sandım. Ay ne korktum. T N T sandım.
Kıralım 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 kıralım.
Abi hani bak hani kumdan köyü köyü evini gitmek istiyor musun?
Hı. Tamam sus lütfen. Hayır Erdem susar mısın lütfen?
Ben de.
Erdem sen mi sus?
Tamam aşkım. Yaşasın.
Oh ben bir durayım tekrar gelirim. Yemin ederim şu videolar çile ya. Çile ettirdin. Lan nerede şey nerede la? Kaçmış ben dur şurada. Şuradan çık. Niye taş taş kılıç taş kılıç yapmayın da hala tahta kılıç geziyorsun? Taş harcamayı odun harcamak istemiyorum çünkü odun şu anda yanında az. Bak şu odunun hepsini yersem ama koy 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 koy. Tam yatak yaparız işlerine.
O çok iyi, çok iyi.
Öldü. Şunları alırım ben bizim oraya ekerim.
Hem kaç tane?
Çok malzeme toplayınca da kendi, kendi yaptığım ağaçlar da yapabilirim.
Yani tohum çıkarsa diyorum arkadaşlar.
Ben hemen eve gitme, evi diyorum. Şuradan sarı renk, sarı renk neredeydi ya? Şurada. Ona gidip almam gerekiyor. iki üç tane. Yok alsam yok yok. Ben yatak yapmam gerekiyor. Koş koş koş. Oba atla atla koş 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 koş. Yüz yüz yüz. Biftek biftek açım. Evet ne yapacağım ya? O ne?
Arkadaşlar ben birazcık konuşamıyorum da.
O. Niye konuşamıyorsun? Tam yatak yaptık bu sefer. Siyah istemiyorsun. <clears throat> Lan neredesin, gel buraya. Lan göremiyorum seni, gel buraya. Lan görünmez oldum sanki. Hayır ben yatağım lan benim yerim nerede? Göremiyorum şey. Göremiyorsunuz arkadaşlar. Lan hiçbir şey göremiyorum. Dur, ışığı açayım üstten. Hiçbir şey göremiyorum. Şimdi diyorum. Oldu. Şu tarafa. Burada değil mi? Evet.
Artık mis gibi yatarmış oraya.
Oh uyuyayım.
Oh yani arkadaşlar zombiler Minecraft'ı istekten çıkmasın.
Günaydın çocuklar. Şu nerede lan yatağım?
Şuraya koyayım arkadaşlar. Hı, bir tane daha pişiyor.
Da vakitini kullanmıyoruz. <laughs>
Yani hep şey pişiyoruz ve doyuyoruz değil mi?
Şu iki tane, şu an iki tane biftek bana yeter.
Karnımız doyuyor zaten.
Uf, bu sefer siz de izleyin bakın nasıl çile çekiyorum. Bak görüyor musun? Aa, geldi mi? Hadi devam edelim. Uf. Şu reklam dışında oyun çok güzel. Hmm, hadi şimdi orada ne var?
Evet ya.
Hey maşallah Allah'ım. Sürüsüne bereket. Sürüsüne bereket.
Vay ya şu şimdi bereket. Uy çok. Ama creeper var.
Ay beni patlatır bum yapar. Bak balta derim. Balta, baltacı mülayimim ben. Şat. Şat. Çok ağzına çaktım bir tane ağzına ağzına. Ben bunu öldürmez bu benim başıma bela çıkar. Durun durun. Ağzına bir tane. Patlama patlama. Patlasın hiç şey olmaz ki. Oba ben korkuyorum senden git. Git baş ana senin cezanı versin. Ya benim kalbim çok önemli. Benim şeylerim nerede ya? Nerede ya? Şuna hiç çıkmadı mı ya? Tam kalsın bunlar bunlar. İnekcik. Yok öyle bir şey. Sen de burada yok olacaksın. Seni ben şöyle atayım aşağı. Bir tane yer ayarlayayım. Kankacığım. Şimdi inekler için yer. Ya Erdem sus ya. Şunu böyle hop toplayayım. İnekcik neredesin? Mö, ben buradayım. Sen şöyle. Şunu şöyle atalım. Videomuzun sonuna gelelim. Lan sen lan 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 kaçma lan. Lan boş lan yürü.
Abi şunu bir tokat at da ölsün gitsin ya.
Ay şu an yapma. Beni çıldırtma. Zamanın uzamasını istiyorsan ha doğru öyle öyle. Allah cezanı versin senin. Neredesin lan? Nereye gittin?
Yok oymuş.
Düştün mü yoksa lan? Ana ya.
Yok oymuş işte.
Arkadaşlar şu ineği de öldüreyim. Atayım etlerini.
O beş tane oldu ye.
Ben video dışında birazcık çalışacağım. Şunu atalım şöyle. Şöyle. Bugün sizlere bu kadar. Bugünlük ben bir tane ev yaparım. Ee, bilmiyorum. Hadi bay bay.